Sallu ala Resulina Muhammed. Allah. Hucurat suresine başlıyoruz bugün inşallah Teala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hucurat suresi Fetih suresinden sonra gelen suredir. Kur'an-ı Kerim sırasına göre 49. sure Medine'de nazil olmuştur. Daha çok müminlerin sosyal hayatıyla ilgili psikolojik, sosyolojik, toplumsal konuları işler. Yani İslam toplumu nasıl olur, nelere dikkat etmesi gerekir, bu konularla ilgilidir. Birçok ayette ey iman edenler diye başlar. Evet, nitekim ilk ayette de öyle başlamıştır. Hucurat, hücreler demektir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evleri anlamına geliyor. Zaten bu konuyla ilgili olduğu için de bu ismi almıştır. İlk ayette Rabbimiz buyuruyor ki, ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah işitir, bilir. Evet. Bu ayette çok büyük bir mesaj var. Her ne yaparsanız yapın, bir Müslüman olarak Allah'ın buyruklarından ve Resul'ün buyruklarından öteye gitmeyin. Sınırları aşmayın. Yani Kur'an ve sünnet çizgisinden dışarı çıkmayın anlamına geliyor bu ayetler. Biz Müslüman olarak ölçümüz nedir? Başta Allah'ın kitabı, sonra da Resul'ün sünneti. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Yemen'e vali olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu yolcu etmek için sabah namazından sonra Mescid-i Nebevi'den Veda Tepesi'ne kadar yaklaşık 2 kilometre veya 3 kilometre birlikte yürüdüler.
Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'e öğütler veriyor. Hatta diyordu ki, ya Muaz, sen bilmediğin bir memlekete gidiyorsun. Ne yapacaksın? Birçok problemlerle karşılaşacaksın. Nasıl hükmedeceksin? Bir problem, bir mesele çıktığı zaman o diyordu ki, Allah'ın kitabına bakacağım. Yani bir Müslümanın ilk yapacağı iş tabii elbette Kur'an'da var mı? Ondan sonra peki Kur'an'da sen bulamazsan diyor Efendimiz. Burası çok önemli bir kelime. Yani Kur'an'da her türlü örnek var da sen bulamazsan. Olur ya, işin içinden çıkamazsan ne yapacaksın? Allah'ın Resulü'nün sünnetine bakacağım diyor. Peki diyor, sünnette de bulamazsam o zaman da Kur'an ve sünnet ışığında tabii içtihad edeceğim diyor. Ve işte bu hadiseden sonra kıyamete kadar İslam'ın kaynakları asılda iki, iki de ilavesiyle birlikte dört olarak bildirilmiştir. Yani buna edille-i şerriye deniyor. Edille-i şerriye demek, şeriat-ı Muhammed'in delilleri, kaynakları, dayandığı şey dörttür deniyor. Bunlardan birincisi tabii elbette Kur'an-ı Kerim, kitap. İkincisi Allah Resulü'nün sözleri, sünnet. Üçüncüsü kıyası fukaha, yani Allah ve Resulü'nün emirlerinden kıyas yaparak başka bir hükümleri çıkarmak. Örnek olarak veriyorum. Kur'an ve sünnette sarhoşluk veren maddeler haramdır deniyor. İçki, şarap vesaire. O zaman ne vardı mesela? 3-4 çeşit sarhoşluk veren madde vardı. Şimdi yüzlerce, binlerce marketler ağzına kadar dolu. İçki çeşidi var. İşte kıyas yapıyorsun sen. Bunların hangisi sarhoşluk veriyorsa onların hepsi haram gibi. Bunu çoğaltabiliriz. Ve dördüncüsü de icmai ümmet. Yani bir konu hakkında fetva istendiğinde bunu ta o zamanda da Peygamber Efendimiz döneminde zaten Allah Resulü hükmü koyuyordu da Peygamber Efendimiz'den sonraki zamanda ve Peygamber Efendimiz'in olmadığı yerlerde o zaman Alimler bir araya geliyor. Fıkıh bilen, tefsir bilen, hadis bilen alimler bu konu hakkında hüküm nedir diyorlar. Yeni bir mesele, Peygamber Efendimizin döneminde olmayan bir mesele diye görüşlerini bildiriyorlar. Bu şu şekilde olmalıdır diye görüş birliğine varıyorlar, fetvayı öyle veriyorlardı. Bu çağlar boyunca hep böyle devam etmiş. Her dönemde İslam uleması, daha önceki dönemlerde mesela Osmanlı'da Şeyhülislam var tabii. Şeyhülislam demek padişahtan sonra en yetkili insan demek. Çünkü o zaman Osmanlı şeriatı Muhammedi ile yönetiliyor. Ya şunu söylemek bile insana bir huzur veriyor değil mi? Kur'an'la, sünnetle. Anayasası Osmanlı'nın Kur'an ve sünnet, düşünebiliyor musunuz? Ne müthiş. Ve başında da Şeyhülislam var. Şeyhülislam'a danışmadan padişah herhangi bir konuda dine dayalı bir konuyu kendisi hüküm vermiyor. Önce Şeyhülislam'a danışıyor. O da tabii Şeyhülislam da sonuçta bir insan. Ağır meseleler olduğu zaman, zor meseleler olduğu zaman da ne yapıyor? Kurulunu topluyor. Yani fetva kurulunu istişare yapıyorlar, tartışıyorlar. En sonunda bu şöyle olmalıdır diye hüküm çıkıyor. Buna icma ümmet diyoruz işte. Mesela mezhep imamlarımız hep o zamanki dönemlerde İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbel, İmam-ı Ahmet bin Hanbel, İmam Malik gibi zatlar da bu konuları hep güncel konuları kendi heyetlerinde talebeleriyle, işte çok zeki talebeleri vardı. Onlarla tartışmışlar. Fetvaları öyle vermişler. Şimdi de aynı devam ediyor. Bak mesela Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu değil mi? Bu çok güzel bir olay. Dini bir mesele olduğu zaman, problem olduğu zaman toplumsal olan konularda ne yapıyor? Bu kurul Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başkanlığında ya da Din İşleri Yüksek Kurulu diye bir kurul var. 16 tane üyesi var şu anda. 16 tane. Her biri kendi alanında profesör olmuş insanlar.
Yani dini tabii ilimlerle ilgili, Kur'an alanında, tefsir alanında, hadis alanında, fıkıh alanında, psikolojisinden sosyolojisine kadar, hatta tıbbına kadar bütün konularda uzman olmuş, profesör olmuş ve yetkili, etkili, ihlaslı, samimi. Tabii bu işlerde bunlar da önemli yani ihlaslı, samimi olması lazım. Onlar bir araya geliyorlar, ortaya hangi meseleler varsa onu yatırıyorlar, tartışıyorlar, konuşuyorlar. En sonunda hem ayete hem hadise hem sahabeye ve yıllarca gelen bir İslam anlayışına, ehl-i sünnet çizgisine uygun bir şekilde fetva veriyorlar. Şimdi mesela birçok tedavi işleri çıktı, örnek olarak söylüyorum. Bunlarla ilgili işte insanlar iğne vuruluyor, tıbbi şeyler oluyor, buna benzer birçok şeyler, konular çıkıyor. Din İşleri Yüksek Kurulu toplanıyor, işlerinde doktor da var. İşte şu mevzuda oruç bozulur mu, bozulmaz mı? Tartışıyorlar. Ondan sonra yayınlıyorlar fetvayı. Güzel bir olay. Evet, elhamdülillah. Bu kıyamete kadar da devam edecek. Yani Müslümanlar kendi aralarında devlet ilgilense de ilgilenmese de mutlaka alimler bu konularda bir araya gelip yayınlar yapar ve İslami konuları çözmeye çalışırlar. Bu da dinimizin bir görevi, dinimizin bir emri. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir de müjdesi var. Bir fetva yayınlandığında müçtehit olan kişi eğer isabet ederse iki ecir alır diyor. İsabet etmez de yanlış fetva verse bile bir ecir alır diyor. Sonuçta bir çözüm getiriyor. Tabi yine söylediğim gibi samimi olmak şartıyla. Evet. Bu konu bayağı derin bir konu. Hep söylüyorum, Rabbimiz o günleri tekrar göstersin. Ahkam-ı ilahiye, Kur'an ve sünnetle yönetileceğimiz bir döneme gelmeyi nasip eylesin. Bu hemen olmaz tabii. Niye? İnsanlar hazır değil. İnsanlar yani öyle cahil insanlar var ki toplumda, öyle zır cahil derler bunlara. Gelir namaz da kılar ama şeriata karşı çıkar. Neye karşı çıktığından haberi yok. Şeriat demek Kur'an ve sünnet demek. Şeriat demek namaz demek, oruç demek, zekat demek. Tabii bunun yanında cezai hükümler var demek. Ticari konularda Allah'ın hükmü demek.
İşte bunlar hep unutturulmuş. Şimdiki eğitim sisteminde bunlar hep öcü gösterilmiş. Yeni yeni gençlik uyanıyor. Yeni yeni insanlar bilinçlenmeye başladı. Evet. Bir ayetten nerelere geldik değil mi? Bakınız ayeti tekrar okuyorum. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah işitir, bilir. Tabi takva Kur'an'da çok geçer. Allah'tan korkmak demek, takva sahibi olmak demek, Allah'tan korkma duygusuna sahip olmak demek. Allah'a saygılı olmak demek. Tabi Allah'tan korkmayı bir haşa böyle bir canavardan korkar gibi korku değil. Allah'tan korkmak kainatın sahibini ne saygı duymak anlamına geliyor. Saygı. Kurallarına saygı duymak anlamına geliyor. Yani teşbihte hata olmasın, bir hükümdarın nasıl kanunlarına, nizamına uyuyorsun. Mesela şurada yaşıyorsun. Burada da buranın da bir hükümdarı var. Yani şimdiki adı başbakan. Başka yerlerde cumhurbaşkanı, başka yerlerde kral, başka yerlerde padişah. Adı ne olursa olsun. Ama sonuçta bir yöneticisi var, kuralları var. Ona uymak demek. İşte Müslüman da esas itibariyle dini konuları, bütün konuları da hassas olup Allah'ın koymuş olduğu haramlara gitmemek, emirlerini tutmak anlamına geliyor. Yani takva demek sorumluluk bilinci de olmak demek. Öyle anlayacağız. Hatta Allah dostları takvayı biraz daha manevi şeye büründürmüşler. Gerçek takva dostun dostluğu bozmasından korkmak demek diyor. Tekrar söylüyorum. Gerçek takva dostun dostluğunu bozmasından korkmak. Yani gerçek dost Allah. Ayette geçiyor. Ve mâ lekum min dûnillâhi min veliyyi ve lâ nasir. Allah'tan başka ne gerçek bir dost var, ne gerçek bir yardımcı var. Dolayısıyla gerçek dost olan Allah bizi kendisine dost etmiş. Gerçek takva sahibi olan kimse demek, ya dostum beni dostluktan silerse ben ne yaparım endişesi taşımak.
Bu dünyalık için de böyle değil mi? Ben birisini dost edinmişim. Yani çok seviyorum, o da beni seviyor. Ben çok dikkat ederim. Yani o acaba üzülür mü, acaba bana kırılır mı, acaba onu öfkelendirir miyim diye ben dostuma yamuk yapmamak için çok dikkat ederim. Hatta olur ya derim, bilmeden bir hata yaparsam da ne olur kusuruma bakma, yüzüme söyle, hatamı düzelteyim derim ben dostuma. Olur ya farkına varmam, bir yanlış hareket yaparım. Sen de bana alınırsın. Ya bundan hiç beklemezdim dersin, küsersin, müsersin. Gerçek dostlar bunu konuşurlar kendi aralarında. Aman ha, bak ben seni Allah için çok seviyorum. Olur ya bir yanlışlık yaparım. Önce bana söyle, bak yanlış yaptım de. Ben farkına var, hatamı düzeltirim, senden gerekirse özür dilerim deriz yani. Şimdi gerçek dost Allah olduğuna göre takva sahibi insanlar, Allah'ın gerçek dostları, yani Cenab-ı Hakk'ın hududunu, emirlerini ve yasaklarını o kadar çok dikkat ederler ki Rabbül Alemin bizi dostluktan silmesin diye. İşte gerçek takva bu. Yoksa Allah'tan korkmak demek böyle işte böyle şiddetli birisinden, dehşetli birisinden veya bir canavardan korkmak gibi bir korku değil. İçinde sevgi de var, muhabbet de var, saygı da var, sorumluluk da var. Böyle bir korku. Allah korkusu böyle bir korku. Cenab-ı Hak bizi gerçek takvaya erenlerden eylesin değerli kardeşim. Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok ki takva kelimesi. Kaç taneydi ya? Yani 200'den fazla da küsürünü bilmiyorum. Cenab-ı Hak bizim takva sahibi olmamızı istiyor. Yani kimse olmasa bile beni gören var duygusuyla yaşamak, ondan çekinmek. Geçen çocuklara anlattım pazar günü. Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah var. Gerçekten çok takva sahibi. Yani bir halife olacak düzeyde Allah Resulü'nün sevdiği de birisiydi. Ama Hazreti Ömer Efendimiz dediler, ya Ömer Emir-el Müminin, hani şehit olacak, yaralanmış da artık vefat etme noktasına gelmişti. Senden sonra oğlunu halife yapalım demişlerdi de.
Bir evden bir kurban yeter demişti Hazreti Ömer. Olmaz. Ben zaten ümmetin vebalini aldım, bir de oğlum almasın diye kesinlikle razı olmamış. İşte o Abdullah radıyallahu anh böyle kırlarda arkadaşlarıyla oturmuşlar, yemek yiyorlarmış, piknik yapıyorlarmış yani bir nevi. Baksalar ki 8-10 yaşlarında bir çocuk önüne de 20-30 tane koyun almış, yayıyor. Hemen çağırmış delikanlıyı. Delikanlı gel bakayım demiş. Şuradan bir tane bize koyun satar mısın diyor. Yok, satamam diyor. Bu benim değil ki diyor. Benim sahibimin diyor. Ama diyor burada kimse yok diyor ya, sen bana sat. Denemek için soruyor, söylüyor. Parasını sana vereyim, hem de biz şimdi keseceğiz, pişireceğiz, gel bir de ye diyor. Çocuk diyor ki, benim değil diyorum sana, anlamıyor musun amca diyor. Ya kimse görmez. Ya Allah görüyor diyor. Kimsenin görmesi önemli mi? Allah görüyor. Ben ona nasıl hesap vereceğim deyince Abdullah Hazretleri radıyallahu anh çok mutlu oluyor. Küçücük çocuktaki takvaya mükafatlandırmak istiyor. Sen kimin çocuğusun diyor. Üstelik çocuk diyor ki ben herhangi bir kişinin değil, ben köleyim zaten. Ben burada Medine'de köleyim. Bu koyunlar da benim efendimin diyor. O zaman savaşlarda köle esir alınıyor ya. Filan kişinin kölesiyim diyor. Abdullah radıyallahu anh Hazretleri Medine'ye gidince o adamı buluyor. Şu çocuk diyor senin kölenmiş, onu satın alıyorum diyor. Satar mısın? Parasını verirsen satarım diyor. Alıyor. Gel bakalım evladım diyor. Şu koyunları da satın almak istiyorum diyor. Koyunları da satın alıyor. Evladım şu anda sen benim kölemsin ama senin hürriyetine kavuşturdum. Şu anda sen hürsün. Şu koyunları da sana hediye ettim diyor. Hadi git. Sendeki bu takva işte bak ne kadar büyük ibret değil mi? Allah'tan korkan kimse harama gitmezse Allah onun daha iyisini, daha güzelini, daha ziyadesini verir. Çocuk bir anda nefsine uysaydı ne yapardı? O anda cebinde 5-10 kuruş fazla para olurdu. Biraz da işte sofrada yemek yerdi. Başka da bir şey değil. Hesabı cezası ahirete kalırdı. Biz de bu konuda çok dikkatli olacağız değerli kardeşlerim. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.